Merhaba canlar, konumuz geometrik cisimler. Hatta beşinci sınıftan beri, hatta ilkokuldan beri geldik silindire. dört yüz santim ve beş yüz santim. Matematiğin deryasıyla geometrik cisimlere şimdi başlıyoruz. Hadi gençler. Merhaba canlar, konumuz geometrik cisimler. Neler göreceğiz bu geometrik cisimlerde? Prizmaları göreceğiz. Prizmalardan sonra en önemli nokta silindiri göreceğiz. Hem alanını hem de hacim formülünü vereceğiz. Konimiz var, bir de piramitlerimiz var. Bence sizin çok iyi yapabileceğiniz, görsel olarak çok iyi anlayabileceğiniz bir konuya geldik. Hazır mısınız? Benimle var mısınız? Matematiğin deryasıyla geometrik cisimlere şimdi başlıyoruz. Hadi gençler. Evet, konumuz geometrik cisimler. Neleri göreceğiz demiştik? Prizmalar vardı, piramitler vardı, silindir vardı, koni vardı. İlk önce prizma ile başlıyoruz. Aslında prizma sizin altıncı sınıf hatta beşinci sınıftan beri, hatta ilkokuldan beri gördüğünüz konulardan biri. Küp var, kare prizma var, dikdörtgenler prizma var, üçgen prizma var. Aslında tabanlarına göre adlandırıldığı için tabanı üçgense üçgen prizma, tabanı beşgense beşgen prizma diye adlandırıyoruz. O yüzden diyoruz ki dik prizmada yanal yüzler genelde dikdörtgensel bir bölgedir. Yan ayrıtları tabana diktir. Aynı zamanda dik prizmada yanal ayrıtlar prizmanın yüksekliğidir. Tabanlarına göre adlandırılır. Bir alt taban vardır, bir üst taban vardır, bir de yanal yüz vardır. Onlara dikkat ederek prizmalarımızın kaç köşesi var, kaç ayrıtı var, kaç yüzü var, özellikle açınımları nelerdir bakacağız şimdi. Şimdi burada aşağıda verilen dik prizmaların açınımlarını çizelim. Küp, küp dediğimiz geometrik cisim altı tane eş kareden oluşuyor. Biliyorsunuz altı eş kare olduğu için bunun altı tane neyi olmak zorunda? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yüzü olmak zorunda. altı yüzüyle beraber sekiz tane köşesi, toplamda on iki eş ayrıtı var. Çünkü dediğimiz gibi küp altı eş kareden. Bu da açınımlarından herhangi biri. Dikdörtgenler prizması dediğimizde tabanı ve yan yüzeyleri hep ne olacak? Dikdörtgen. Tabii altı dikdörtgen var ama altısı da birbirine eş değil. Karşılıklı dikdörtgenler birbirine eş. Yani burada üç farklı dikdörtgenden bahsediyoruz. Bu dikdörtgen bununla eş, bu dikdörtgen bununla eş, bu dikdörtgen bununla eş. Bunun da sekiz köşesi, on iki ayrıtı var. Üçgen prizma Üçgen çeşidine göre tabii ki yan yüzleri değişebilir eş olup olmaması. O mesela eşkenar üçgen prizma olur, yan yüzlerin hepsi eş olur. İkizkenar üçgen prizma olur, yan yüzlerin ikisi eş, biri farklı olabilir ama yan yüzleri dikdörtgensel bölgedir. O yüzden biz burada dememiz gereken altı tane köşesi var, toplamda da dokuz tane ayrıtı var. İşte biz altıgen prizmadan bahsedebiliriz, beşgen prizmadan bahsedebiliriz. Yani tabanına göre prizmayı değişik değişik adlandırabiliriz. Kare prizma, bir tane de kare prizmayı örneklendireyim. Biliyorsunuz alt tabanı kare, üst tabanı kare, alt ve üst taban birbirine eş. Yan yüzeyinde de dört tane eş dikdörtgenden oluşuyor. Aynı dikdörtgenler prizması ve küpte olduğu gibi bunun da toplam sekiz köşesi var ve toplamda kaç ayrıtı var? on iki tane ayrıtı var. Bakalım burada örneklendirmişiz. İşte üçgen prizmada çok önemli bir noktaya değiniyorum. Özellikle Milli Eğitim'in de çok vurgu yaptığı, geçmiş yıllarda da çıkan bir şey var. Üçgen prizmada üçgen olduğu için üçgenin bütün kurallarını sağlatmak zorundasınız. Üçgen eşitsizliği, eğer dik üçgense Pisagor teoremi. Amana eğer size bir üçgen prizma diyorsa üçgenin kurallarını asla unutmayın. Lütfen bu kafanızda kalsın. Şimdi burada bir dik üçgen prizma var. üç, dört, beş. O zaman ben bunun bir kenarına beş diyeceğim. Ayrıtları toplamı elli dört santim olduğuna göre yüksekliği nedir? Hemen bakalım, burası da üç, burası da dört, burası beş. Yüksekliğe h diyelim. üçten, dörtten ve beşten iki tane var. O yüzden üç artı dört artı beşten iki tane var elimde. Yüksekliğim üç tane olduğu için artı üç h. Şurayı toparlarsak eğer yirmi dört artı üç h eşittir elli dörtten, üç h eşittir otuzdan yükseklik kaç santimetre diyebilirim? on. Şimdi burada da ayrıt uzunlukları verilen üçgen dik prizmanın ayrıt uzunlukları toplamına eşit olan bir küpten bahsediyor. Acaba bir ayrıtı nedir? Burada da gene bir dik üçgen var ve bildiğimiz bir üçgen altı, sekiz, on üçgeni. Hemen ayrıtlarını topluyorum. on iki, on iki ve on ikiden yani üç tane on iki otuz altı. altı, sekiz ve onun toplamı toplamda yirmi dört. Ondan da iki tane olduğu için kırk sekiz, yani toplamda seksen dört. E, küp dediğiniz altı eş kareden oluştuğu için on iki tane eş ayrıtı olduğu için e, seksen dördü on ikiye bölersek küpün bir ayrıtı yedi santim diyebiliriz. Geldik silindire. Silindir kesinlikle soru beklediğimiz bir konu. Çünkü ne var içinde? Alan ve hacim var. Ve ilk defa bu sene gördünüz. Silindirde alt taban ve üst taban var. Biz bunların alt tabanının ve üst tabanının iki eş daire olduğunu biliyoruz. Yanal yüzeyinde bir dikdörtgen var. Birazdan göstereceğim. Silindirin tabanlarından merkezlerini birleştiren doğruya eksen adını veriyoruz. Bura bizim silindirimizin yüksekliği, bura bizim dairemizin yarıçapı.
Önemli olan buradaki elemanlar taban, tabanın yüksekliği, yarıçapı, aynı zamanda bir de silindirimizin neyi var? Yüksekliği var. Ama en önemli şey silindirin açınımı arkadaşlar. Siz bir silindiri açtığınız zaman elinizde bir dikdörtgen, iki tane daire olacak. Bu dikdörtgeninizde şuraya büyük çizmek istiyorum. Şimdi iyi bakın buraya. Şimdi biz tabandaki daireyi hop açtık, hop yukarıdan açtık. Buradan da bir dikdörtgen elde ettik. Dairenin olduğu dikdörtgenin kenarı aslında dairenin neyi kadardır? Çevresi kadardır. O yüzden siz bunu açtığınızda hangi yerde açınımda daire varsa o dairenin olduğu kenara iki pi r demek zorundasınız. Yani bura bizim iki pi r'miz. Bura bizim yüksekliğimiz. Zaten burada bizim neyimiz? Yarıçapımız. O zaman artık formül ezberlemeye bile gerek yok ki. Her şeyi biliyorum. Taban alanı ne? Dairenin alanı. Çünkü tabanı daire. Pi r kare. E yanal alan ne? E yanal alan dediği şey işte bu dikdörtgenin alanı. E uzun kenar çarpı kısa kenar. iki pi r h. Peki silindirin yüzey alanı ne? E iki daire var. E bir de dikdörtgen var. İki daire bir dikdörtgen. iki pi r kare artı iki pi r h. E bir de ne var? Hacim var. Hacim taban alanı çarpı yükseklik olduğu için pi r kare h kadar. O yüzden formülleri çok iyi bilmek zorundasınız. Burada da hacim formülünü verdik. Bir daha söylüyorum, açtığınızda bir dikdörtgen, iki daire vardı. Burası sizin yarıçapınız, burası sizin yüksekliğiniz, burası sizin iki pi r'niz. Hacim ne? Taban alanı çarpı yükseklikten pi r kare h. Bakalım burada hemen formülüze ettiğimiz, formülü rahat kullandığımız bir soru var. Yarıçapını dört santim vermiş, yüzey alanı. Hemen diyorum ki kafamda oluşturdum. İki daire, bir dikdörtgen. Yani iki pi r kare artı iki pi r h. Hemen şuraya açınımı da kendime not olarak çizeyim. Yarıçap. Sürekli bunları çizin arkadaşlar. Unutmamak için sürekli çizim yapın. H, burası iki pi r, yani yanal alan, alt taban, üst taban. O zaman formülde yerine koyuyorum. Pi yerine üç koyuyorum. Yarıçap dörttü. dördün karesi on altı. iki çarpı pi çarpı r çarpı. Burada bilmediğimiz şey ne? H. H'ı bulacağız. Yani doksan altı artı kırk sekiz H eşittir üç yüz otuz altı. doksan altıyı karşıya atıyorum. Şuraya hemen yazacağım denklem çözer gibi. kırk sekiz H eşittir. üç yüz otuz altıdan doksan altıyı çıkarırsak kaç kalıyor? iki yüz kırk kalıyor. O zaman yüksekliğimiz kaç? beş. Şimdi buradan nereye geçmiş? Hacme. Evet, düz bir soru gibi gelebilir ama formülleri bilmenin öneminden bahsediyorum. O yüzden hacim formülümüz neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani pi r kare h.
Pi üçtü, dördün karesi on altı, yüksekliğimiz beş, çarpıyorum. kırk sekiz çarpı beş, iki yüz kırk santimetre küp. Bir de burada şunu belirteyim. Hacim sorularında özellikle içine sıvı koyarlar. Ee, sıvı ölçüsüyle hacim ölçüsünü ilişkilendirebilirler. bir litrenin bir desimetre küp olduğunu da asla unutmayın. Bakalım şimdi bir silindir ezici vermiş. Bir asfalt makinesi aslında. Bu da aslında tabanı silindir. Ne yapıyor? Yarıçap uzunluğu yüz yirmi santim ve genişliği, yani bir nevi yüksekliği beş yüz santim. İki tam tur atıyor. Acaba kaç metrekare alanı düzleştirir diyor. Tabii bu silindir ezici dediğimiz asfalt makineleri yüzeyde asfalt oluştururken dönerken neyi kadar? Yanal alanı kadar zemine temas edecek. O zaman peki bunun yanal alanı ne? iki pi r h. Ama bundan kaç kez yapıyor? iki tam tur yapıyor. O zaman çarpı ikiyi unutmayalım. Pi'mizi üç aldık. üç diyorum. iki çarpı üç altı, altı çarpı yüz yirmi yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmiyi beş ile çarpıyorum. üç bin altı yüz, üç bin altı yüz çarpı iki yedi bin iki yüz, yanına da iki tane sıfır koyuyorum. yedi yüz yirmi bin santimetre kare. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Metrekareye çevireceğiz. Biliyorsunuz uzunluk ölçü birimleri, alan ölçü birimleri ve hacim ölçü birimlerini gördük. Burada kare olduğu için alan ölçü birimlerinde her basamak inişte iki sıfır koyarken her basamak çıkışa da iki sıfır siliyoruz. Santimetre kareden metrekareye dört tane sıfır silmemiz lazım. bir, iki, üç, dört. Yani cevabımız yetmiş iki metre kare oluyor. Bakalım piramit. İşte piramit çok önemli. Piramitte neler önemli? Kare piramit, dikdörtgenler piramit, kare dik piramit, üçgen piramit ve dikdörtgen dik piramit. Özellikle vurgu yaptığımız piramit çeşitleri. Üçgen dik piramitimizde tabanımız üçgen, yan yüzeylerimiz üçgen oluyor. Piramitlerimizde mutlaka bir tepe noktası olmak zorunda. Kare dik piramitte tabanımız kare, yan yüzeylerimiz dört tane eş üçgenden oluşuyor. En önemli nokta nedir? Piramitlerin yan yüzeyleri eş olur olmaz ama mutlaka ne üçgen olacak? İkizkenar üçgen olacak. Üçgen dik piramitte tabandaki üçgene göre yan yüzeylerin eş olup olmadığını söylersiniz ama kesinlikle ikizkenar üçgen. Kare dik piramidin tabanı kare olduğu için yan yüzeyleri dört tane eş ikizkenar üçgen. Dikdörtgen dik piramitte de dört tane üçgen ikizkenar üçgen ama ikisi, yani karşılıklı ikisi aynı, diğer karşılıklı ikisi de aynı olacak. Bizim aynı zamanda tepe noktamızdan tabanın tam ortasına indiğimiz yüksekliğimiz de cisim yüksekliği diye adlandırılıyor.
Şimdi piramitlerin özelliklerine bakalım. Tepe noktasını söyledik. Tepe noktasından tabanın tam ortasına inilen yüksekliğin cisim yüksekliği olduğunu söyledik. Yan yüzleri üçgensel bölge dedik ve en önemlisi ne üçgendi bunlar? Kapanabilmeleri için ikizkenar üçgen olmaları gerekiyor dedik. Şimdi burada kare dik piramitten bahsetmiş. Önemli noktaya değineceğim birazdan. Tabanı kare, açtığınızda üçgenleri görüyorsunuz. İkizkenar üçgen. Hepsi de birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Burada iki tane Pisagor'umuz var. İşte önemli nokta bu. Şimdi buradan biraz bahsedeceğim. Şimdi örneğin şuradan bir boşluk yaratayım kendime. Şuradan bir örnek verebilirim. Size bir kare piramit verdim. Dedim ki sayısal örnek vereyim, daha rahat yapın. Bunun yüksekliği işte taban ayrıtı sekiz santim olsun. İşte cisim yüksekliği gelsin üç santim insin. Şimdi ne yapıyor bu tepe noktasından tabanın tam ortasına inen cisim yüksekliği? Tabanı ortadan ikiye ayırıyor. E sekiz santimi ne diye ayırdı? dört diye ayırdı. E o zaman orada karşıma yükseklik olduğu için bir dik üçgen çıktı. Ne üçgeni? üç, dört, hemen beş yapıyorum. İşte o yaptığım, yana doğru yaptığım beş aslında yan yüz yüksekliğim. Yani ikizkenar üçgenimin yüksekliği oluyor. Yani aslında yükseklik, cisim yüksekliği tabanı ortadan ikiye ayırdı. Bir Pisagor'la yan yüz yüksekliğini buldum. Yan yüz yüksekliği de ikizkenar üçgenin yüksekliği, yani ikizkenar üçgen olduğu için tabanı ortadan iki eş parça ayırdığı için burayı da dört dört diye ayırır. Gene bir Pisagor çıkar. beşin karesi yirmi beş, dördün karesi on altı. Yani kök kırk birde ne olur? Üçgenin bir kenarı bir ayrıtı olur. İşte bu iki Pisagor'a çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle buradan çok fazla soru soruyoruz. Koni, konide önemli olan ne? Evet, kapalı halinde tabanı bir daire. Dairemizin neyi var? Yarıçapı var. Konimizin bir tepe noktası var. Tepe noktasından tabanın tam ortasına indiğimiz yüksekliğimiz var ve neyimiz var? Ana doğrumuz var. Buradaki Pisagor'a vurgu yapalım. Yani yükseklik olan H, yarıçapımız R, ana doğrumuz A ve oradaki Pisagor H kare artı R kare eşittir A kareyi asla ve asla unutmayın. Peki koninin açılımında ne var? Evet, yarıçapı A olan, yani ana doğru olan bir daire dilimi. Tabi daire dilimi dediğim için onun bir merkez açısı var. Biz bunu alfa diye gösteriyoruz. Burada bir daire dilimi, bu kapağın kapanması için bir daire, yarıçapı R ve dairenin olduğu bu yay uzunluğu iki pi r. Yani şöyle göstereyim bir de. Bura bizim ana doğrumuz, merkez açımız, yani o daire dilimimizin açısı. Bura bizim dairemiz. Bu dairemizin olduğu yay uzunluğumuz da iki pi r.
Burada neye dikkat edeceğiz? Her daire dilimine her daire olmaz. O zaman buradaki kural en önemli şey yarıçapın ana doğruya oranı merkez açımız olan alfanın üç yüz altmışı oranına ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bir daha tekrar ediyorum. Koninin kapalı halinde yükseklik, yarıçap ve ana doğrudan oluşan h kare artı r kare eşittir a kare formülüne dikkat edin. İkincisi, açtığınızda yarıçapı ana doğru olan alfa derecelik bir daire diliminde tabanı da yarıçapı R olan bir daire ile eşleştirdiğimizde ve birleştirdiğimizde bu yay uzunluğumuz iki pi r oluyor. Ama buradaki kuralda R bölü A eşittir alfa bölü üç yüz altmış. Bakalım burada birkaç örneğimiz var. Cemre bir kağıttan aşağıdaki şekli keserek çıkartmış ve daha sonra noktalı yerden katlamıştır diyor. Buna göre katlama sonrası A B C D köşeleri çakışacak. E ne olacak burada? Bir piramit oluşacak. Oluşan geometrik şeklin ayrıtları toplamı kaç santimetredir diyor. O zaman biz buraların hepsine altı altı çok rahat diyebiliriz. Çünkü bunlar ikizkenar üçgendi. E bunlar hepsi de kare olduğu için şuraya altı diyebilirim. Hemen kapatıyorum. Tepe noktasını aldım. altı, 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 altı. Kare piramitin toplamda beş köşesi var. Toplamda sekiz ayrıtı var. O zaman bu sekiz ayrıt da birbirine eşit olduğuna göre altı çarpı sekizden kırk sekiz santim cevabımız C seçeneği. Bakalım burada bir koni vermiş. Demiş ki daire şeklindeki kağıttan yetmiş iki derecelik dilimi keselim. Tamam, kestim. Çok güzel. Bu yetmiş iki derecenin o beş santimlik yarıçapı aslında şimdiki konimizin neyi? Ana doğrusu. Oluşturan konilerin dairenin yarıçapı beş santim olduğuna göre ha biz iki tane dilim keseceğiz. Bir yetmiş iki derecelik kısmı, bir de üç yüz altmıştan yetmiş iki çıkarırsak ne kalır? iki yüz seksen sekiz derecelik. Tamam, onu da keselim. Şöyle yapayım. Onun da yarıçapı beş santim, yani bizim yeni konimizin ana doğrusu. Şimdi bizim buraya bir daire koymamız lazım. R'lerimiz lazım. Ne dedik? R bölü A alfa bölü üç yüz altmış. Yani yarıçapın beşe oranı yetmiş ikinin üç yüz altmışı oranından, bu bir bölü beş oranından bunun yarıçapı kaç? bir çıkar. Aynı şekilde R bölü A iki yüz seksen sekiz bölü üç yüz altmış, bu kaçta kaçı? dört bölü beşi. O zaman bu yarıçapımız da dört çıkar. Şimdi konuyu kapatıyoruz. Çünkü yükseklik lazım bize. Hemen h kare artı r kare eşittir a kare yapacağım. Bu konimin yarıçapı dört, ana doğrusu beş, yüksekliğini şimdi bulacağım.
Bu konimin yarıçapı bir, ana doğrusu beş, yüksekliğini şimdi bulacağım. Pisagor yapıyorum. H kare artı on altı eşittir yirmi beşten h kare eşittir kaç ediyor? dokuz, yani yüksekliğimiz üç. Aslında hiç uzatmadan üç, dört, beş üçgeni diyebiliriz. Bunun yüksekliği de h kare artı bir eşittir yirmi beşten h kare eşittir yirmi dört, yani kök yirmi dörtten iki kök altı. O zaman aradaki farkı soruyor. iki kök altı eksi üç, cevap Adana. Başka bir soruya daha geçiyoruz. Kazım arkadaşı Gizem'e doğum günü için pastaların, e, pastaneden silindir şeklinde bir pasta alıyor. Taban ayrıtları dokuz santim ve yüksekliği altı santim olan karedik prizma cismin kutuya koyuyor. Pastanın yüksekliği dört santimmiş. Pasta ile kutu arasındaki boşluğun hacmi de iki yüz doksan dört. Aslında ne yapmamız lazım? Kutunun hacminden boş kısmın hacmini çıkarttığımızda silindirin hacmini bulmamız lazım. Kutunun hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani dokuz çarpı dokuz çarpı altıdan seksen bir çarpı altı direkt seksen bir altı ile çarparsak dört yüz seksen altı diyebiliriz. Boşluğun hacmini çıkarıyorum. dört yüz seksen altıdan iki yüz doksan dördü çıkarttım. iki yüz doksan iki ne? on iki r kare. Her tarafı on ikiye bölüyorum. Yani r kare eşittir kaç ediyor? on altı. O zaman r kare eşittir on altı ise R'miz kaç olacak? dört olacak. Yarıçapımız dört. Zaten hacim içeride kaplanan boşluk olduğu için aslında kutunun hacminden silindirin hacmini çıkarttığımızda boş kısmın hacmini bulmuş olduk. Bu şekilde de çok rahat yapılabilen hacim bir soru, hacim sorusu. Bakalım bir sonraki soruya. Bu da daha önce L G S'de çıkmış bir soruya benzer bir soru. Bir tane ne almış? Dikdörtgenler prizması biçimdeki tahta bloğun ayrıt uzunluklarını vermiş bize. Sonra biz onu tabana paralel kesmişiz. İki eş parça ayırmışız. Ayıralım. Burası otuz, burası kırk. E, altmış yüksekliği iki eş parça ayırdığımız için burası otuz, burası da otuz oldu. Sonra ne yapmış? Parçalardan birini alıp şekilde gösterildiği bir taban köşegeni boyunca keserek iki eş üçgen dik prizma elde etmiş. Peki otuz, burası da kırk olduğu için ben buraya ne diyeceğim? elli diyeceğim. Yani burası otuz, burası kırk, burası elli, yüksekliğimiz de otuz. Elde edilen üçgen dik prizmalardan birinin yüzey alanı. Hemen şöyle çiziyorum size görebilmeniz için. Büyükçe. Burası otuzdu, burası kırktı, dik üçgen, burası elli idi. Yüksekliğimiz otuzdu. Çizmek çok önemli. Hayal etmek geometrik cisimlerde çok önemli. Alt taban ve üst taban birbirine eş otuz kırk ellilik bir dik üçgen. Hemen alanını hesaplayalım. otuz çarpı kırk bölü iki ama iki tane var. Yani bin iki yüz.
Hemen yan yüzeylerine bakıyorum. kırk çarpı otuzluk bir dikdörtgenim var. Yani bin iki yüz. otuz çarpı otuzluk bir dikdörtgenim var. dokuz yüz. Aslında kare ama karede bir dikdörtgen. elliye otuzluk bir dikdörtgenim var. bin beş yüz. Topladığımızda kaç eder? üç bin altı yüz. E bir de burada alt tabanla üst tabandan bin iki yüz gelmişti. Yani toplam dört bin sekiz yüz ama santimetre kare. Lütfen çevirmelere dikkat edelim. Desimetre kare dediği için iki tane sıfır siliyorum. Yani kırk sekiz desimetre kare, cevabımız C. Ne yaptım? Görseli yazdım, uyguladım, çizdim, kestim, yerleştirdim. Özellikle bolca kalem kullanmaya, bolca sayıları yazmaya, hayal etmeye dikkat edelim. Bir sonraki sorumuz, bakalım. Bu soruda da diyor ki taban yarıçapı elli santim, yüksekliği de yüz altmış santim olan silindir şeklindeki kırk varil dikdörtgenler prizması şeklindeki bir depoyu aşağıdaki aralarında boşluk kalmayacak şekilde doldurulacak. Depoda kalan boşluğun hacmi. Burada ne diyor? Metre diyor. Şimdi dört metre dediğiniz nedir? dört yüz santim, dört yüz santim ve beş yüz santim. Biz ne demiştik? Hacim içeride kaplanan boşluk. O zaman ben buradaki deponun hacminden neyi? Silindirlerin hacmini çıkarırsam ben kalan boşluğun hacmini çok rahat bulabilirim. Deponun hacmine taban alanı çarpı yükseklikten beş yüz çarpı dört yüz çarpı dört yüzden sıfırları görmeyin. seksen diyebilirim. iki, dört, altı tane sıfır koyacağım. Evet. Şimdi bizden zaten metreküp dediği için ben bunları birazdan metreküpe çevireceğim. Yarıçapı elli diyor. Pi çarpı ellinin karesi çarpı yükseklik yüz altmış. üç çarpı yirmi beş yetmiş beş. Hemen şurada yetmiş beşte on altıyı çarpıyorum. sıfır, on elde var bir. on iki bin iki yüz yanına üç tane sıfır koyuyorum. Ama santimetre küp. Birazdan metreküpe çevireceğiz ama unutmayın burada bir silindir demiş. Yani bir silindirin hacmini bulduk biz bulduğumuz işlemle. Ama bizim elimizde ne var? kırk tane silindir var. Hemen bunu da kırkla çarpalım. on iki çarpı şuraya on üzeri beş diyeceğim. Bunu kırkla çarpıyorum. kırk sekiz çarpı on üzeri altı santimetre küp. E kırk silindirin hacmi kırk sekiz çarpı on üzeri altı olduğuna göre ama santimetre küp. Biz bunu neye çevireceğiz? Metre küpe. Her basamak çıkışta üç sıfır siliyorum. Yani altı tane sıfır sileceğim. Ben buna direkt kırk sekiz metre küp diyebilirim. Buraya geldim. Benim burada da altı tane sıfır silmem lazım. üç, dört, beş, altı, seksen metreküp. E seksenden de kırk sekizi çıkaralım ki kalan boşluğu bulalım. seksen eksi kırk sekiz yani kaç ediyor? otuz iki metre küp diyebiliriz. Evet gençler, geometrik cisimlerde prizmaları, Silindirin alanını, hacmini, açınımını, koniyi gördük. Yani piramidi gördük. Konide dedik ki h kare artı r kare eşittir a kareye, r bölü a eşittir alfa bölü üç yüz altmışa dikkat. Piramitte ne dedik? Tepe noktası tabanın ortasına indi cisim yüksekliği. Orada çıkan üçgenlere, dik üçgenlere, Pisagorlara dikkat. Silindirin neyini gördük? Alanını ve hacmini gördük. Aman formüllere dikkat. Prizmaları tanıdık, açınımlarını gördük, ayrıtlarını, köşelerini inceledik. Evet gençler, videolarımız burada sonlandı. Biliyorum sınava gireceğiz, sınava hazırlanacağız. Hepinize kalbimle güzellikler, başarılar diliyorum. Hepiniz başaracaksınız. Son tekrarlarınızı yapmayı, sorularınızı çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.